Kimde abi? Söyle söyle, sıkıntı yok.
İsim söylemiyorum şu anda.
<laughs> Video çekiyorum şu an, haberiniz olsun.
Yani daha şeye söyledim Lemi'ye kimde olduğunu. Gitti bunun yavrusuna bak. Hani belki büyük konuşmayayım.
Nasip olursa biz de alacağız işte.
Ben onun gibi bir platin, yani kısa gaga böyle bu tarzda daha görmedim yani.
Evet. Abi alan satan hayrını görsün. Bülent abi güle güle besle.
Allah razı olsun kardeşim.
Abi senin de emeklerine sağlık. Çok güzel kuşlar gördük.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
2 gündür gözümüzün pasını sildin.
Eyvallah. Eyvallah.
Maşallah. Şu kuşlar için de ayrıca gerçekten harika, muhteşem.
Daha İnşallah daha yapacağız.
Bülent abi ne diyorsun?
Daha çok daha güzellerini çıkartacağız.
Yorumlarını alalım.
Valla yorum yapacak bir şey yok. Zaten bu şekilde bir Arap yok yani şu an.
Var mı böyle Arap?
Kuşlarda gaga yok.
Maşallah ya.
İnşallah
Emeklerine sağlık abi.
Antalya'mıza güzel kuşlar üreterek daha da ileriye taşıyacağız yani Antalya'mızı.
Aynen, aynen. Evet, bu videoyu da ben artık YouTube'da paylaşayım. Biraz uzun bir video oldu.
Olur olur.
Evet abiler, bugün Antalya'dan Selçuk Aktaş abimin kümesindeyiz. Dün de ben buradaydım. Bir tane dişiye talip olmuştuk Bülent abi için. Onun için de bugün geldik. Bülent abiye dediğimiz dişiyi aldık. Geldiğimizde de yine Selçuk abinin kuşlarını yine gördük. Yine bakıyoruz. Maşallah. Yani finish değil artık bunlar. Sıfır gaga dediğimiz kuş tarzından. Bir tane de platin ayarında bir dişiyi Bülent abiye sahiplendik. O da güzel şeyler çıkaracak inşallah. Aldığımız dişimiz de bu. Dön lan gaganı bir göster, kafanı çevirdin. Evet. Bu arada Selçuk abinin çoğu kuşunun annesiymiş yani bu. Damızlık bir dişi. Onu sahiplendik. İnşallah Bülent abi de hayrını görür. Güzel bir
Aynen kardeşim.
İnşallah.
Hayrını gör inşallah bol bol.
güzel iki insanı ben birleştirdim yani, öyle söyleyeyim bir yandan da.
Emeğine sağlık. Eyvallah, sağ ol.
Aynen. Artık Antalya'dan dışarıya pek çıkmayız galiba bu kuşlar için.
Ya bu soyu da Antalya'dan dışarı çıkarmayı düşünmüyorum zaten.
Aynen. Alırsam ben alacağım yani Selçuk abi, onu değil mi?
Yani tabii önce kendi yakın çevremiz yani.
Ha, öncelik ben yani abi, değil mi?
<laughs> İnşallah inşallah.
<laughs> Evet arkadaşlar, dün akşam da geldiğimde Selçuk abinin diğer finish Arapların tamamını ben aldım. Artık o Araplar da bende. Onlar da yine bu soylarla bağlantılı çok güzel Araplar aldım.
Senin aldığın Arapların babası.
Maşallah. Anne babanın babası değil mi bunlar? Benim aldığım damızlık takımın babası bu.
Anne, evet, annenin babası bu. Baba başka bir tarafa dayanıyor. Irak kuşlarına dayanıyor ama o da çok sağlam. Annesi babasını dün gösterdim zaten onun da.
Evet. İlerleyen zamanda olmazsa anneyi.
Yani kuş artık yağdan, fitilden Artık kuş görünmüyor yani tüyde.
Evet. Maşallah ya. Abi bunların ırkı nereye dayanıyordu Selçuk abi? Normalde Türkiye kuşu değil galiba bildiğim kadarıyla.
Yok.
Yani yurt dışı.
Almanya markalı bu kuşlar. Bir tanesinde Hollanda markası var ama o da yine Almanya'dan geçme. Aldığımız kişide 200 yıllık seceresi var. 600 yıllık bir soy.
600 yıllık bir soya dayanıyor.
Evet. Evet.
Ben de araştırdım abi. Artık baya baya nesli tükenmekte olan kuşlardanmış bunlar.
Tabii 200 yıl demek yani 4 nesildir aynı aileden bu kuşlara sahip çıkmışlar. İnşallah devamını biz getireceğiz.
İnşallah. Seriye bağlı abi sen <laughs> sezon geldi, seriye bağla.
İnşallah. <laughs> Amacımız o. Bunları üretmek biraz zor. Gaga olmadığı için yumurtayı kırıp çıkması daha zor.
Sen alışkınsın maşallah. Gördüğümüz kuşlardan dolayı sen alışkınsın.
Yani ben bu tarzda ilgilendiğim için çok yabancı çekeceğimi zannetmiyorum zaten.
İnşallah. Evet Bülent abi, senin görüşlerini de alalım bir. Abi pancar gibi kızarmışsınız ikiniz de bugün.
Vallahi
Vallahi güneşin altında çalışmışsınız galiba.
Bülent'in basisi ince. Emeğine sağlık.
Eyvallah.
Gerçekten güzel kuşlar yetiştirmiş. Araplar da zaten son nokta.
Yani bunun üstü nasıl olur artık bilmiyorum.
Yani üstü yok. Yani göründüğü kadarıyla üstü yok.
Yani yağ fitilleri olsun.
Kafalar olsun. Gagalar zaten yok. Artık nasıl yemiyorlarsa.
Yani su içerken kafasını suyun içine sokuyorlar, öyle söyleyeyim. <laughs>
Mecbur.
Ve hani o kafaya, o gagaya, o tonajlar da, parlaklıklar da, yağı mükemmel.
Yani hani gaga olmadığı için. İnşallah bir iki renk çalışması da yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda
İnşallah. Allah emeğini boşa çıkarmasın.
inşallah.
Evet arkadaşlar, bizden de bugünlük bu kadar. Videomuzu sonlandıracağız. Biz biraz muhabbet edeceğiz kuşlar üzerine. Ondan sonra da almış olduğumuz kuşu alıp yavaş yavaş kümesimize doğru yol alacağız. Herkese hayırlı akşamlar dileriz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz abiler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.